Arkadaşlar, tam şu anda bana abone olmadan videolarımı izlediğinizi gördüm. Abone olursanız çok sevinirim. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Şimdi geçelim gündemimize. Son zamanlarda insanlar C S ikinin çıkış tarihi hakkında yorumlarda bulunmaya başladı. Bazıları videolarda ufak detaylar arıyor, bazıları turnuvaya bakıp tahminler yürütüyor. Dust iki nokta as'ta çalışan Lucas da turnuva zamanlarına bakıp C S ikinin kendisine göre en mantıklı olacak çıkış tarihi Haziran'ın sonları olduğunu söylemiş. Çünkü birçok büyük turnuva Temmuz başı başlıyor ve aralığın sonuna kadar gidiyor. Blast turnuvaları, I E M Köln, Gamers sekiz, E P L gibi büyük turnuvaları C S ikiye geçirmenin mantıklı olduğunu söylemiş kısaca. Fakat burada sıkıntı var. Çünkü C S ikinin bug'lı çıkmayacağını nereden biliyoruz? Aquarius da Lucas'ın bu tweetine yorum yapmış, C S iki çıkış tarihinin turnuvalarla pek ilgisi olmayacağını, çünkü C S iki çıksa dahi C S G O altyapısında oynayabileceklerini söyledi. Ben de Aquarius'a katılıyorum. Güncelleme gibi düşünün C S ikiyi. Mesela tam Major turnuvasının ortasında C S G O'ya bir güncelleme gelse dahi turnuva bir önceki güncelleme üzerinden oynanır. C S ikide de aynısı olacak. Hatta belli mi olur? Oyun tam oturana kadar ciddi bir turnuva izlemeyebiliriz. Her şey Valve'in eline, yani oyunun nasıl çıkacağına bakıyor. Umarım düzgün çıkartırlar. Ayrıca bir Reddit kullanıcısı da C S iki trailerında bir detay yakalamaya çalışırken bir sayıya denk gelmiş. O da yedi on beş. Temmuz on beşi diye yorumlamış kendisi. Bu çok ciddiye alınacak bir şey değil. Çünkü Valve Time'ı pek uygun görünmüyor. Yine de Valve bu. Belli mi olur? Brezilyalı bir haber sayfası olan Game Arena, Fallen'ın Furia'ya gideceği yönünde bir haber paylaştı. Fallen Furia için iyi bir seçenek mi pek bilemedim açıkçası. Tecrübe olarak harika bir isim olsa da Furia'yı şahlandıracak bir isim olacağını pek zannetmiyorum. Art konusunda zaten belli başlı bir sürü eleştiri vardı. Hatta yakın zamanda Yanko ile Art arasında bir tartışma yaşanmıştı. Yanko Art'ın artık bu takımdan gönderilmesini savunurken Art da Yanko'ya hakaret etmişti. Garip bir olaydı gerçekten. Neyse, Furia'nın belki de biraz daha sponsor söğüşlemeye ihtiyacı vardır ki Fallen'ı kadrosuna katmak istiyordur. Bu olası transferi ben biraz futbolda takımların yaşı otuzu geçmiş fakat isim olarak ünlü oyuncuları takımlarına alıp sponsor ve forma satışı artırma çabası olarak görüyorum. Belki de takımdaki genç oyunculara yol göstermek ve tecrübelerini aktarmak için de alıyor olabilirler. Yine de Furia'nın bu çaresizliğine diyecek bir şey bulamadım. Blix nokta G G'ye göre syrsoN artık Big'de oynamayacak. Birkaç takımla görüşüyormuş. Bunlar arasında öne çıkan O G ve Falcons olduğu söyleniyor. I E M Dallas turnuvasında Dexter yerine Regal oynuyor O G'de. Yani Falcons değil de daha düzgün tier bir buçuk seviyesinde bir takıma gitse hiç de fena olmaz gibi. Yine de syrsoN'un bir günü bir gününü tutmadığını düşünürsek tier bir seviyesindeki takımlar pek sıcak bakmayacaktır. Kariyerinde bir değişiklik istediği kesin. Bakalım hangi takıma gidecek. Geçen videoda Nitro'nun C S'ye ara vereceğini ve artık özel hayatıyla ilgileneceğini anlatmıştım. Fakat Liquid'in beşinci oyuncu olarak kimi alacağını pek kestirememiştik. Ben flameZ şahane olur desem de O G flameZ'i pek bırakacak gibi görünmüyor. Dust iki nokta As'ta Nitro yerine gelebilecek beş tane oyuncu sıralamış. Birisi Pain oyuncusu Biguzera. yirmi altı yaşında ve H L T V ratingi oldukça iyi. İkinci oyuncu Automatic. Abim Valorant'a geçip burası olmadı ya tekrar geri döneyim dedikten sonra bayağı iyi toparladı kendisini. H L T V ratingi bir nokta on sekiz ve takımın diğer oyuncularına göre en istikrarlı isim gibi. Bir Major şampiyonunu da unutmayalım. Oldukça tecrübeli yani. Üçüncü oyuncu olarak da flameZ demişler. Bence kadroya en yakışacak isim flameZ. Dördüncü oyuncu olarak Shuhei demiş Dust iki As.
G iki'nin da listesinde olduğu dedikoduları vardı. Son Major'da final oynadılar. Yaşı da çok genç. Yekindar'la iyi uyum sağlayabilirler. Son olarak da Swisher demişler. Swisher'ın H L T V ratingi oldukça iyi. Fakat bu rating Tier bir seviye takımlar arasında oynamıyorsan çok bir şey fark etmiyor. Mesela Shuei'nin ratingi Swisher'a göre daha düşük. Ama oynadığı maçlara bakıyorsun, Vitality, Heroic, Fnatic, Navi gibi takımlar var. Yani pek takılmamak lazım. Önemli olan takıma uyum sağlayıp sağlayamadığı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.